Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Battım. Yani ilk şeyde battım. Tekrar başlıyorum. Hadi bakalım. Ne olsun adı? Bir dakika geç be. Adı ne olsun? Ne olsun lan? Eray Tek olsun adı. Eray. Hadi oğlum, uğraşamayacağım. Hadi. Zenci mi? Hadi bakalım. Hadi oğlum. Ne olsun? Donsuz leblebi. Güzel. Spor olsun. Simülasyon go olur. Güzel olacak hadi. Donsuz leblebi satar. FIFA mümin gibi olacak bu. Önemli motor. Hikaye önemli değil. Gameplay önemli. Hadi oğlum ya. Kaşıma lan. Hadi oğlum ya. Oluyor hadi hadi. Yolak önemli. Hepsi önemli lan. Hadi koçum. Teknoloji az bak. Teknolojiye ver biraz. Güzel. Önemli. Bunlar hepsi önemli. Hadi koçum biraz daha geliştir şu oyunu. Bu ne? Bu ne lan boğaz? Bu ne lan? Az lan bu. Tasarıma ver biraz. Allah belanı versin. Hata oluştu oyunda. Hadi. Hadi bakalım. Güveniyorum bu oyuna. Çok. Çok güveniyorum bu oyuna. Hadi oğlum. Allah belanı versin. Yine azalıyor. Maç var. Sen yap lan oyun. Buna koydum. Allah belasını versin ya. O kadar uğraştık lan. İlk gün bir iki K satsın artık. beş ver lan. Meh mi? Lan sen kime meh veriyorsun oğlum? Sen yap lan. Ne anlıyorsunuz oğlum siz? Bu ara kanala, abo kanala abone falan olun. Ben yine söylemeyi unuttum. Hunger Gaming T R'danım ben. Hocam bir bana abone olun ya. iki nokta beş sattı lan ilk gün, ilk hafta. Buna koyayım ya. Allah biraz fazla sattı gibi.
Bu seri herhalde iki üç bölüm sonra bitiririm. Çok sıkıcı lan. Vallahi çok sıkıcı. Bitiririm ben bunu. Acayip sıkıcı gelmeye başladı siz. Yani oğlum abone falan yok ki. Devam etsin abi filan. Ay satmadı oyun. Çok sıkıldım ya. Nefret ediyorum oyundan. Ay, çok sıkıcı gelmeye başladı. Öyle böyle değil. Harbiden sıkıcı. Ne yapayım? Yeni seri istiyorsunuz. Crysis kastı. Buna kodumun oyunu kastı. Crysis kasmasaydı çekerdim onu. Şey çekerim. Ne çekebilirim? İndirdiğim oyun ne var? Ya bulurum ben orijinal oyunlardan falan. Multiplayer çekerim ben. Ha harbiden ha. Call of Duty multiplayer çekerim ben. Hadi oğlum iyi bir oyun yapalım. Ne olsun adı? Cenderme. Oo güzel oyun. Tutacak bu. Govador. Hadi oğlum. Ananı s**eyim, telefon düştü. Heh geldi. Hikaye önemli. Hadi oğlum. Kaşıma. Allah Allah. Kaşıma lan. Bir hata yok oyunda. Aa belim. Allah. Güvendim bak bu oyuna. Olacak olacak bu oyun oluyor. Güzel de az lan bu. Biraz daha az olmalı. Biraz daha. Ananı sikeyim eksi. Ananı avradını sikeyim senin ya. Yedi zürriyetini sikeyim. Ne kadar az oldu lan bu. Ya siktir git. Amına dinkeyini sikeyim. Sat lan. Amına kodumun oyunu. Adam gibi puan verin size, sikerim belanızı. Hay rekorunu da sikeyim seni de sikeyim lan. E beni sikeyim. Bu ne lan? Al işte on yediye düştük. Allah senin bin belanı versin. Puh, Allah senin bin belanı versin lan. Siz ne yapıyorsunuz oğlum siz? Nasıl oyun? Alma lan. Değerlendirmiyorsan alma lan. Oha oha. Altı var artık. Ver altı. Yine meh veriyor. Vallahi kızamıyorum da. Niye meh, niye meh veriyorsun oğlum sen? Sorun musun? İlk gün iki kas satmaz mı? Sattı lan. Aa bu ne? Jason kim? Bu ne? Bu ne lan? Neyse. Ama üç. Oy ilk ilk haftayı sattı. Daha benim aylık gideri karşılamaz lan. Hocam hadi. Hadi aslanım. Hadi. Hadi oğlum. Satarsın daha. Cenderme de tutmazsa kapatırım seriyi vallahi. Ne kadar uzun olursa olsun, ne kadar kısa olursa olsun. Sıçarım ağzına lan. Satacak oğlum oyun. Tutacak oyun.
Invento. <laughs> Amına koyayım. Hadi lan. Evini sikeyim seni ya. Atmayın bana. Allah. Ana bana para mı veriyorsunuz lan? Ana. Ha bak iyi bu. Ben bunu biliyorum. Hadi oğlum. Hadi koç yiğidim. Hadi. Hadi oğlum. Olmadı amına koyayım ya. Ebeni sikeyim senin, kaşıma kaşıma. Lan öküzü. Ebesini siktiğim. Al işte. Kaybettik amına koyayım. Dedeni sikeyim ya. Amına koyayım. Ben biraz daha kumar oynayacağım. Ha oyna oyna. Oy yirmi k. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi. Kaşıma kafanı sakın. Hadi oğlum. Hadi lan. Ah. Ana oldu. Oldu lan. Vallahi oldu. Amına koyayım. Oldu oldu, hala yapacağız dur. Yok mu başka? Neyse yirmi üç k. Atmayın bana, Facebook'tan hala mesaj geliyor ya. Hadi oğlum. Hadi koçum. Hadi oğlum. Ne çabuk biter o. Hadi lan. Oğlum hadi lan. Hadi lan. Allah senin bin belanı versin ya. Nasıl çalışıyorsun sen lan? altı K gitti. Vallahi batıyoruz lan. Ben hiç böyle değildim lan. Coşuyordum ben, ofis açıyordum. Bir dakika mikrofon. Ananı sikeyim. Ah yere düştüm. Ben kapıyorum lan. Ne kadar kötü lan. Sıçarım böyle seriye. Seri burada biter. Umurumda değil lan. Ne yaparsanız yapın amına koyayım. Kapatıyorum ben. Heh, kapattım ben.